Merhaba arkadaşlar, Adsız Gamers'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle New Star Soccer oynayacağız. İlk videomuz, ilk yani New Star Soccer nasıl bir oyun? Kendimiz oyuncumuzu yaratacağız arkadaşlar. Şuradan Türkçeyi seçiyoruz. Ben Oğulcan Alçın, ilk videomu tanıtayım da kendimi. Evet, rehber diyor. Vuruş rehberini göstermek ister misiniz? Topa dokunuyorum. Basit ya bunlar. Şuradan vur işte. Çok oynadım da ilk video bundan başlayayım dedim. Ve gol. Tabi başarırım. Oraya at. Bir de şuraya vur. Hop, geçmedi. Ya çekil ya. Ben yapacağım. Çekil. Bas git. Bas git oğlum. İşte be. Nasıl da atıyorum. Ve daha direği yaladı. Yaladı direği. Bir de şuruş ve bu sefer gol. Müthiş gol. Vuruyor Tülen. Aa, inanamıyorum. Geçmedi. Ve bu sefer geçti ve de gol. Ve gol. Öğret sona ermiş. Oyna. Yeni kariyer. Adım O U Can. Soyadım Alçın. Evet. Cinsiyet tabii. <laughs> Erkek. Türkiye Ligi olsun. Tamam, bu da devam. Daha çok mobil oyun, yani şu anda mobil oyun olacak ilk videoları ama sonra bilgisayar oyunlarında geçeceğiz arkadaşlar. Yani onları da çekeceğim. Abone olun yani. Takipte kalın. Güzel videolar gelecek ama ilk önce bir abone sayımız artması lazım şu an. Hiç yok. Yani o kadar vahim. Kaleciyi avla, avlayalım. İşte bu. Ha, geç. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Yürü. Anam anam anam. Anam anam anam. Koş koş koş. İşte başardı. Son test, şunu vur diyor. Şunu da vurak. Vurdum. Samsun Spor. İşte bu Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı yer. İşte Samsun.
Samsun, Samsun. Oh, Samsun, oh, Samsun, oh. Oynanıyoruz. Direkt bir maç yapıp bitireceğim. İlk videoyu çok kısa tutmak istiyorum arkadaşlar. Yani çok sıkmak istemiyorum sizi. Bir video yapacağım. Sonraki günlerde maç yaparım. Full, bu full canım yapacağım. Şunu da hızlandıralım. Dur. Şurada dursun. Alçın fazla alana hakimmiş. Alçın boş alanı aldı. Yeni Messi. Messi pasını veriyor. Yeni Messi Oğulcan Alçın verdi pasını Samsunspor'un genç yıldızı. Alçın pası oynadı. Alçın topu hedef bulmadı ama olsun. Ben pasımı attım. Topu önümde buldum. Pası veri, ay kötü verdi baba olsun ve gol asist. Yeni Messi Oğulcan Alçın asistini yaptı. İşte bu. İşte bu bir sıfır Samsun Kayseri'ni yeniyor. Pastırmalar sizi. Ver şuraya pası. Allah gitti. İşte bu. Topu kontrol etti. Bomboş ama ben şu an iyi de olmadığım için asist yapacağım ve vurdu ve ikinci asist. Asist kral olacak Oğulcan Alçın yeni Messi. Samsun'un genç yıldızı. Hadi Alçın topu önünde buldu. Kısa bir şekilde şuraya pasımızı verdik. Altı pası. Kanattan saldırıyoruz. Alçın boş alanını aldı. Yukarıdan. Hadi. Tüh be. Ne yapıyorsun ya? Çık hadi. Abi iyice sıçtık. Aa. İçmeme gerek yok. O para kalsın. Ben menajer alacağım. Manager. Manager. Şut direkleri dövmüş. Ha. Keşke direkleri şut dövseydi. Yazık yazık yazık. Ya arkadaş pas atın bana. İleride Samsunspor alacak top. Alçın boşaldı. Alçın asistimi yapacak yine. Alçın pasını verdi. Şut. Geri zekalı. Geri tam bana. Nereye vuruyor? Ve gol Samsun üç. Samsun üç bir. İki asist yaptı Oğulcan. İşte bu. İşte bu. Çıkacak az sonra çünkü gücü tükeniyor. Of, buradan ne şut çekilir. Oğulcan Alçın. Yeni Messi bir de gol mü atacak? Yeni Messi! Oğulcan Alçın harika attı. Tribünü coşturuyor Oğulcan Alçın. Tüh, dört iki oldu. Ve maç sonu. Maç sonu.
Maç sonu, maç sonu. Bu da bizim oyun, yani bugünlük videomuzun sonu olacak maç sonuysa. Oo, her şeyi yaptık ya. sekiz fırsat bulmuşuz. Bir gol, iki asist, altı bas. Maç puanımız on. İlk maçımızda on puan aldık. Bir sürü şey açıldı. Hadi lan geçeceğim ben. Heh, devam. Kesin maçın yıldız diye bir pankart gelecek şimdi. İşte ikinci Starman. Star News maçın yıldızı sensin. Evet. Oğulcan Alçın Samsun formasıyla çıktı. İlk maçta maçın adamı oldu. Antrenör övgü dolu açıklamalar yaparken yaparken ondan bu kulüpte tek ihtiyacımız olan şey diye bahsetti. İşte ben ya. İşte ben. Tek bana ihtiyaçlar varmış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Takip